Şaka gibi ama gerçek. 75 milyon dolarlık zombi filmi iPhone'la çekildi, biliyor muydun? Evet, bildiğin iPhone 15 Pro Max. 28 yıl sonra filmi tamamen onunla çekildi. Ama bu öyle TikTok videosu gibi değil. Bazı sahnelerde 20 iPhone'u özel düzeneye yerleştirip bullet time efekti yaptılar. Zaman donuyor, kamera dönüyor, zombi koşuyor, Matrix'e selam çakıyor. Elbette sadece telefon değil, özel lensler, rigler, tripodlar, filtreler. iPhone resmen sinema kamerasına dönüştürüldü. Daha önce de iPhone'la film çekildi evet ama hiçbiri 75 milyon dolarlık bir stüdyo filminde ana kamera olarak kullanılmadı. Bu bir ilk. Yönetmen Oscar'lı Danny Boyle yıllar önce 3000 dolarlık kamerayla film çekmiş adam. Şimdi de iPhone'la dev bütçeli bir filme imza atıyor. Çünkü onun için mesele hikayesine hizmet edecek en doğru ekipmanı kullanmak. Bu sayede hikaye gerçek gibi gözüküyor. Fragman 48 saatte 10 milyon izlendi, ödüller topladı. Film daha vizyona girmeden olay oldu. Mesaj net, artık kameram yok bahanesi yok. Yaratıcılığın varsa iPhone yeter. Yorumlara yaz, senin ilk iPhone filmin ne olurdu? Zombi, aşk, uzay, dram.